Merhaba, herkese iyi akşamlar. Her, e, hepinize iyi bir akşam diliyorum, huzurlu bir akşam diliyorum. Bugün benim için çok özel bir gündü. E, dolayısıyla geç oldu ama bu saatte içimden bir e, enerji kartlarına bakmak geldi. Hepimiz için bunu yapmak istiyorum. Şu anda beni izleyen herkes için bunu yapmak istiyorum. E, Bu kartları şimdi karıştırırken bir ortak niyet koyuyorum. Ee, bu gece çok özel, numerolojik olarak da sayısal olarak da çok özel bir gece, özel bir gün. Ee, dolunaya yaklaştığımız, dolunayın olduğu bir gün. Ee, bu özel gecede hepimiz için enerji kartlarından seçmek istiyorum. Ve şimdi ilk önce e, niyetimi belirliyorum. Şimdi burada olan ve beni izleyen herkes için e, Yüce Yaradan'dan bir mesaj istiyorum. E, bu kartlardan bize, hepimizin içinde bulunduğumuz e, sıkıntılı bir durum olabilir, merak ettiğimiz bir konu olabilir. Konu her neyse, burada bunu izleyen herkes için üç kart seçmeyi ve okumaya niyet ediyorum. Evet, şimdi bir daha bölelim. Ve bir daha bölelim. Şimdi karıştırıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi kartları yaydım. Umarım gözüküyordur. Evet. Ve üç tane kart seçeceğim. Birinci kartımız bu olsun. İkinci kartımız bu olsun. Evet, üçüncü kartımız da bu olsun. Şimdi topluyorum. <clears throat> Vay, beşinci çakra. Evet arkadaşlar, birinci kartımız geçmiş kartı. Yani şu anda sorduğumuz, içinde bulunduğumuz durumla ilgili olarak geçmişi ve yakın geçmişi gösteren ruh kapısı kartı geçmiş kartımız olarak çıktı. Şimdiki şu anki durumla ilgili bize bilgi verecek olan, bakın topluluk kartı çıktı. Çok enteresan. Ve gelecek. Bu durumla, düşündüğümüz, sorduğumuz bu durumla ilgili olarak gelecek kartı olarak bir çakra kartı çıktı. Beşinci çakra ve baş melek Gabriel çıktı. Şimdi hepsini tek tek okuyacağım arkadaşlar. İlk önce geçmiş e, kartımız olan ruh kapısı kartını okuyacağım. otuz ikideymiş. Efendim. Evet. otuz iki. Ruh kapısı. Spiritüel uyanışlar ve yeni başlangıçlar. Bu kapı tüm yeni başlangıçların doğduğu engin bir enerji alemine açılır. O çok güzel. Ee, kesinlikle sonsuz bir potansiyele açılır. Çünkü orada meydana gelen değişiklikler benliklerinizin derinliklerine ulaşır. Aynı şekilde bu kart genelde spiritüel sanatlardaki güçlerin arttığını ve spiritüel dünya ile olan bağlantımızın, bağımızın derinleştiğinin bir habercisidir. Giderek daha sezgisel olmak ve yüce gücün mevcudiyetinin farkında olmak ve kendi şifa uygulamalarımızda daha güçlü olmak bizi şaşırtmasın diyor. Ee, beklenmedik rehberliğe, ilhama açılmanın ve hakiki kimliğin sihri ve gücüyle tanışmanın tam zamanıdır diyor. Çok güzel. Geçmişte demek ki zaten böyle bir uyanış başladı. Ve şimdi şimdiki anı temsil eden topluluk kartımızı okuyacağım. Şimdiki şu andaki durumu e, neyle ilgili tuttuysak. Aa, benzer ruhlarla bağlantı diyor. Bakın şu anda burada bulunan herkesin, hepimizin e, birlikte aynı anda bir bağlantımız olduğunu gösteriyor. E, çok güzel. E, Bir tür ilişkinin habercisidir diyor. Yeni bir ilişki. Ay, pardon. Evet, şimdi devam ediyorum okumaya ama bu arada hem telefonu idare etmek hem de evet biraz zor oluyor ama devam ediyorum. E, bu diyor benzer düşünceler düşünen insanların kurduğu bir bağ, bir topluluğa katılmak ya da iki veya daha fazla e, tüzelliği içinde bulunduran bir iş ortaklığı olabilir diyor. Yani bir grupla şu anda bir toplulukla bir grupla bağlantımız olduğunu söylüyor. Ve ağ kurmak ve bu topluluk insan deneyiminin önemli parçalarıdır diyor. Pek çok insan niyetlerini bir araya getirdiğinde bunun onların enerji alemindeki güçlerini yükselttiği bir gerçektir diyor. Bu kartın çıkması evrenin size fayda sağlayacak müttefikler gönderdiğinin bir işaretidir diyor. Oo, çok güzel, kutsanıyoruz. Bir topluluğun içine giriyoruz demek ki bir bağlantımız olacak veya şu anda hali hazırda kurduğumuz bir bağlantının çok iyi bir bağlantı olduğunu söylüyor. Peki gelecek kartımız beşinci çakra. beşinci çakra boğaz çakramızdır biliyorsunuz ve onun baş meleği de baş melek Gabriel. Şimdi e, gelecek olan, gelecekte çıkan bu kartımızı okuyorum. E, beşinci çakra ile ilgili boğaz çakramızdır. E, hemen okuyorum bu kartın çıkması. Kişisel ifade ve gerçekleri söylemek. Gabriel bir elinde bir borazan ve diğer elinde çok güzel bir mavi ışık küresi tutar. O iletişim kurma gücümüzü ve bunu yapma istekliliğimizi görerek boğaz merkezimizde güçlü bir enerji gönderir. Hepimizin şu anda boğaz çakrasına güzel, güçlü bir enerjinin geldiğini söylüyor. Evet, ilişkilerinizde dürüst ifadelerle başkalarıyla iletişim kurmanızı sağlar. Geçmişte duygu ve fikirleri ifade etmek konusunda sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Ama şimdi Başmelek Gabriel'in size söylemek istediği ruhunuzun şimdi bu adımı atmak için derin bir özlem duyduğudur. Hmm, çok güzel. Bu kart aynı zamanda bir iletişim projesinin yolda olduğunun veya her şeyi yaradanın üstün bir iletişim ve başkalarıyla telepati kurma zamanının yaklaştığının habercisidir diyor. Evet arkadaşlar, çok güzel çıktı kartlarımız. Evet, size de gösteriyorum.
Bu gece özel bir gece dedik. Dolunay gecesinde çıkan kartlarımız çok güzeldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.